Sevcan Uzun, Kızılay Bilecik Şube Başkanıyım. Biliyorsunuz bağışçımız İbrahim Göçlü kurumumuza, Kızılay'ımıza 52 adet büyükbaş hayvan bağışladı. Hayvanların kesimi, işlenmesi ve teslimi noktasında Erşan Et bize destek oldu. Ben herkesin huzurunda İbrahim Göçlü ve ailesine, Erşan Et'e sonsuz teşekkür ediyorum. Hayvanlarımız işlenmiş bir şekilde aracımızda hazır. Hatay Antakya'ya yola çıkacak. Hatay Antakya'da Kızılay'ın soğuk hava deposu var. Tahminimiz hesaplarımıza göre en az 100 bin kişiye hitap edecek. Çok teşekkür ediyoruz. Bağışlarınız için Allah kabul etsin. Hayırlı yolculuklar. Sağ olun.
Hatay'dan herkese merhabalar. Bilecik Şube Başkanımızın girişimiyle bağışçımız İbrahim Göçlü'nün bağışlamış olduğu etleri işlenmesinde Erşan Et'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Emanetiniz elimizdedir. Görmüş olduğunuz, arkamda görmüş olduğunuz üretim tesislerinde işlenip ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza iletilecektir. Hayır hasılatı işleyen tüm bağışçılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.